Bluebeam Revu'de işimizi kolaylaştıran en önemli özelliklerinden biri olan işaretleme araçlarını inceliyor olacağız. Bunlar ana ekranda üstteki bu toolbar'da Tools seçeneğinin altında Markup seçeneğine giderseniz burada bunları işaretleme araçlarının hepsini görebilirsiniz. Tabii ki sağ tarafta da sık kullanılan araçları şu an görüyorsunuz. Bunları da isterseniz bir önceki derste bahsetmiştik. Buradaki alanı da özelleştirmeniz mümkün. Daha sıklıkla kullandığınız araçları sağ tarafa ya da ekranın üst tarafında kullanmanız, konumlandırmanız mümkün. Bu sayede özelleştirip de kullanabilirsiniz. Öncelikle Text Box'tan başlamak istiyorum. Çok sıklıkla kullanılan araçlardan bir tanesi. Herhangi bir alanda bir yazı yazmak istiyorsanız, bir text kutusu oluşturmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Bunu bu şekilde alanı oluşturduktan sonra, seçtikten sonra herhangi bir yazı yazmanız mümkün. Herhangi bir çerçeve görmediniz aslında, bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan bir kalınlık tanımlayarak çerçevede oluşturabilirsiniz. Ya tamamen çerçevesiz bunu yapmanız mümkün. Oluşturduktan sonra üzerine tıkladığımızda şu şekilde zaten göreceksiniz. Dediğim gibi çerçeve isterseniz oluşturup kapamak sizin tercihiniz. Farklı çizgi tipleriyle yine bunu yapmanız mümkün. Bu çerçevenin rengine kadar birçok şeye buradan karar vermeniz yine mümkün. Hemen sağ tarafına gelmek istiyorum. Burada yazı stili, font büyüklüğü ya da yazının konumlandırılması gibi birçok ayarda yine keşfedeceksiniz. Yine yazının rengini buradan değiştirebilirsiniz. Şuradaki Auto Size Text'e tıkladığım anda oluşturduğum alana yazı fontunu sığdırıyor. Yani font büyüklüğünü otomatik scale ediyor. Bu şekilde yaptığım zaman yazı scale olarak büyüdü. Bunu tekrardan istersem geri alabilirim, şu şekilde dönüştürebilirim. Ya da oluşturduğum kutunun daha ufak bir box'ın ufak bir alanda olmasını istiyorsam, sadece yazıyı kapsamasını istiyorsam buradan text box'ı da yine scale etme bana imkanı veriyor. Tabii daha farklı şekillerde kullanabilirsiniz bu box'ta. Bu şekilde text box'ı kullanmanız mümkün. Ya da bir yere bir not yazmak istiyorsunuz. Typewriter aracı da bunun için çok kullanılan bir araç. Pratik bir şekilde yazı yazmanızı sağlayacaktır. Bunların tabii kısa yolları da var. Sağ tarafta hemen görüyorsunuz harflerle işaret edilmiş. Bunları da kullanabilirsiniz. Programda kısa yollar bu şekilde komutların içerisinde gösteriyor. Herhangi bir yere tıkladım. Yine istediğim bir yazıyı burada yazabiliyorum. Üst taraftaki kısım uygulama esnasında birçok ayarı yapabileceğiniz kısım. Yine bunu da çeşitli seçeneklerle bir box haline getirmeniz mümkün. Yine şekline karar verebilirsiniz. Bir kutu oluşturmak istiyorsunuz. Yazının renginden gibi birçok ayarımız yine mevcut. Doküman üzerinde herhangi bir not bırakmak istiyorsunuz. Bunun için de yine bir not aracımız söz konusu. Not aracımız tıkladık. Dokümanın üzerindeki herhangi bir yere bir iz bırakarak buraya bir text kutusu oluşturur. Ve bu şekilde bir not bırakmamız mümkün. Bu kapanabilen, açılabilen bir balon şeklinde üzerine tıkladığınızda, çift tıkladığımızda içerisindeki yazan notu görebiliyoruz. Yine çok sık kullandığımız işaretleme araçlarından bir tanesi. Burada yine markup'ların içerisinden gösterelim. Callout dediğimiz özellik. Bir box ve bir yeri işaret ederek bir yazı yazmak istediğimizde kullandığımız araçlardan bir tanesi. Şu şekilde bakın, bir işaret noktasını belirledikten sonra herhangi bir lokasyonu burada yazısıyla beraber bırakabiliyoruz. Yine yazmak istediğiniz yazıyı buraya yazabilirsiniz. Tabi birden fazla satırdan da oluşabilir. Escape dediğim zaman yazı içerisinde kaldı. Burada yine boyutları vesaire birçok şeyle üzerinde demin de anlattığım aslında araçlar, biraz önce gösterdiğim text box'taki araçlar da burada var. Bunları özelleştirmeniz mümkün. Farklı olarak burada bunu yerini, pozisyonunu istediğiniz zaman taşıyabilirsiniz. Eklem noktasını değiştirebilirsiniz. Hatta üzerinde şu şekilde bir sağ tık yaparsanız yeni bir ok, ikinci bir ok da çıkartmanız mümkün. Yine farklı bir araçla devam edelim. Bu belki de en alışık olduğunuz seçeneklerden bir tanesi. Bir kalemle bir çizgi oluşturma. Tamamen bağımsız bir şekilde bunu bir çizgi oluşturmanızı sağlayacaktır.
Yine bilhassa dokümanlarda daha çok tercih edilen işaretleme araçlarından bir tanesi Highlighter. Burada üzerine bir boyama aslında yapabilirsiniz yazının üzerinde ya da herhangi bir yerde. Gelip boyamak istediğiniz yeri şu şekilde boyayabiliyorsunuz. Bu bir tekstin üzerinde olursa bakın şu şekilde otomatik algılar ve sadece tekstin üzerine pratik bir şekilde boyayabilirsiniz. Bir diğer seçeneğimiz silgi. Silgi aracımız. Silgi aracımızda tabii ki çeşitli işaretlemeler vesaire bir şeyler yapabiliyoruz. Bunları silebilmek için yine ihtiyacımız olacaktır. Bunu çalıştırdığınızda burada farklı boyutlarda size sunabiliyor. Çeşitli boyutlarda etki alanlarını değiştirerek silme işlemi size sunacaktır. Bakın çizgiyi ve kalemle yaptığım ve boyama ile yaptığım şeyi sildim ama bunları diğer markup araçlarıyla yaptığım direkt silgiyle silemiyorum. Bunlar bir vektör olduğu için bu şekilde silmeme izin vermiyor. Bunu silebilmek için seçip bunu bir silme seçeneğiyle, delete tuşuyla silme imkanınız da mevcut. Çizgi aracı tabii ki çizgi en temel işaretleme araçlarından bir tanesi. Çizgi oluşturmak isterseniz yine herhangi bir yere bir kere tıklayıp ikinci bir noktaya tıklayıp çizgiyi oluşturabilirsiniz. Yine bunların kontrol noktaları başında ve sonunda vardır. Bunları kullanıp istediğiniz gibi tekrardan şekillendirebilirsiniz. Ya da bir çizgi çizerken Shift tuşuna parmağınızı basarsanız 90 derece, 45 derece, şu şekilde 45'er dereceyle sabitleyip daha düzgün çizgilerde size çizme imkanı olacaktır, sağlayacaktır. Yine diğer bir seçeneğimiz işaretlemede gösterirken bir ok oluşturmak isterseniz. Bu da temelde çizgi gibi çalışır ama ucunda, başında ve sonunda ekler ekleyebiliyorsunuz şu şekilde. Farklı başlangıç ve bitiş işaretleriyle bunu size yapma imkanı sunmakta. Yine farklı bir işaretleme aracımız. Yine geometrik bir araç, arc seçeneği. Bir arkı başlangıç ve bitiş noktasını işaretleyerek oluşturabilirsiniz. Bu kontrol noktalarıyla üzerinde yine oynamalar yapabilirsiniz. Boyutunda yine değişiklikler yapabilirsiniz. Geometrisini oynayabilirsiniz. Bu şekilde arklar oluşturmamız mümkün.
Yine farklı bir araç, Polyline aracımız. Burada Polyline çizgiler oluşturmamız için işimize yarayacaktır. Bir başlangıç noktası belirleyip polyline'ınızı bu şekilde oluşturabilirsiniz. Bitirmek için bir kere sol çift tık yaptığınız zaman polyline'ı bitirecektir. Ve bunu istediğiniz gibi yine kontrol noktalarından tutarak şekillendirebilirsiniz. Burada bir özellikten bahsetmek istiyorum. Eğer mouse'u bırakmayıp bir noktayı tıkladığınız zaman hareket ederseniz bunu bir dikdörtgen şeklinde bir polyline size üretme imkanı sağlayacaktır. Tabi bunun yine kontrol noktalarıyla ucu açık olmayacaktır. Ve değiştirme imkanı yine size sunacaktır. Şu şekilde üzerinde kontrol noktalarıyla daha sonra değişiklik yapmanız mümkün. Yine çok kullanılan bir alanı, bir mesafeyi ölçmek için işaretlemede çok tercih edilen seçeneklerden bir tanesi. Bir ölçü oluşturabilirsiniz. Bunun için iki tane nokta belirleyip hatta bunun içerisine yazıda yazmanız mümkün ne istiyorsak. Bunu bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Ve bu noktalarla yine daha önce biraz önce de bahsettiğim gibi oynamanız yine mümkün. Noktalar otomatik yakalıyor kendisi. İsterseniz değiştirme işlemi de yapabilirsiniz. Yine farklı bir araçtan bahsedelim. Rectangle aracı. Pratik bir şekilde bir dikdörtgen oluşturmak için kullanabilirsiniz. Polyline'da bunlar kontrol noktaları tam bağımsız çalışıyordu. Burada dikdörtgen formunu bozmayacak şekilde çalıştığını göreceksiniz. Yine farklı bir aracımız elips aracı. Yine geometrik bir obje oluşturmak, işaretlemek için kullanıyoruz. Bir alanda bir elips içerisinde bir işaretleme, elipsi kullanarak bir işaretleme yapmak istediğinizde yine tercih edebilirsiniz. Yine farklı bir aracımız yine poligon aracımız. Burada da tamamen bağımsız poligonlar oluşturmanızı sağlayacaktır. Yine sol çift tık yaptığınızda fark ettiyseniz bitirmeden bıraktım. Poligonu kendisi otomatik olarak tamamladı. Yine daha sonrasında kontrol noktalarıyla bunu yönetmeniz yine mümkün olacaktır. Yine en çok tercih edilen, sevilen araçlardan bir tanesi bulut oluşturma. Bulut revizyon bulutları, bulutlarla işaretleme projelerde çok sık tercih edilen araçlardan bir tanesi. Bir bulut oluşturmak istediğimizde bakın şu şekilde bir Direkt dikdörtgen de oluşturabilirsiniz. Bağımsız olarak da yapabilirsiniz. Tabi burada bulutunuzun çeşitli işte detay ayarlarını yapmanız mümkün. Hatta içerisine bir hash de çok rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Bir yeri işaretlemek için yine çok tercih edilen araçlardan bir tanesi olduğunu söylemiştim. Bir diğer metot ise bulutta şunu da yapabiliriz tabii ki. Ben direkt bir dikdörtgen oluşturarak yaptım ama tabii dikdörtgen şeklinde değil de biraz daha karmaşık şekilde bir bulut oluşturmak istiyorsanız bunu yine farklı noktalara sahip bulutlar oluşturmanız mümkün. Tabii bunun biraz daha ötesinde Cloud Plus dediğimiz bir işaretleme aracı var. Bunda yine bir önceki Callout işaretleme aracında olduğu gibi bir özellik de size sunuyor. Herhangi bir bulut oluşturduk. Bu bulutu da bir okla, bir bağlantıyla yine o bulut hakkında yapılacak işi anlatmak için yine bir yazı, bağlantılı bir yazı size oluşturma imkanı sağlayacaktır. Başka bir aracımız imaj aracımız. İmaj aracımızda yine bu alanda erişebilirsiniz. Bir dosyadan, bir kameradan, bir tarayıcıdan ya da herhangi bir daha önceden aldığınız bir imajı kesip değiştirebilirsiniz. Burada dosyadan seçeneğiyle seçiyorum. Bir daha önceden kaydettiğim bir imaj dosyasını buraya getiriyorum ve yerleştiriyorum. Bu şekilde bunu kullanmam mümkün. Herhangi bir alana bunu sonradan yine taşıyarak da kullanabiliyorum. Bir işaretleme aracı olarak kullanabilirsiniz. Bir diğer araç bayraklar eklemek isterseniz yine flag seçeneğiyle herhangi bir yere bunu yerleştirdiğiniz zaman fark ettiyseniz solda yine bir bayrakla alakalı bir panel açıldı. Burada da içeriğini yine size görme imkanı sağlayacaktır. Bakın burada linkler vesaireler tanımlamamız da mümkün. Yine üzerinde tıklayıp revizyonlar yapabilirsiniz. Bir diğer aracımız Sketch aracı. Burada herhangi bir poligon, herhangi bir şey üretirken bunu bir sketch ile yapmamıza sağlıyor. Burada mesafeleri görüyorsunuz. Bunları tanımlayabiliyoruz. Bu mesafeleri girerek bize eskiz tadında çalışma imkanı sağlıyor.